Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Bu videoyu Aegina Adası'ndan çekiyorum. Burada arsa fırsatları olan bir ada burası. Ucuz kaldı çok uzun süre. Atina'ya yakın olmasına rağmen gerçekten fiyatlar ucuz kaldı. Ve ada gibi ada. Burada iki tane ada var. Bir tanesi Aegina, ötekisi Angistri. Angistri çok daha küçük bir ada. Burası büyük, büyük. 40 dakikada Atina'dan buraya geliyorsun. Hızlı hızlı feribot tarzında bir şeyler daha var ki onlarla da 25 dakikada geliyorsun. Şimdi örnek için söylüyorum. Burası 500 metre bir arsa. Bunun fiyatı 80 bin euro. Nerede olduğunu göstermek için konuşalım biraz. Şunu açalım da. Burası vapurdan iskeleden indik. 10 dakika değil mi? 10 dakika bir araba sürdük. Ve şöyle bir yerdeyiz. Şu anda Ocak, yani tabii bu videoyu ne zaman çektiğimiz bazen YouTube istediği gibi gösterdiği için Ocak'tayız şu anda arkadaşlar. Burası da sahil. Denize girilebilen bir yer burası. Tertemiz de denizi. Aegina her taraftan denize girebileceğiniz bir ada. Burada dönüşümden gelen evler var. Bazı dönüşüm iş yerinden veya iş yeri gibi imiş gibi olan evlerin eve dönüşümü var. Yaklaşık bir 10-15 tane daire var. Bunlardan bir tanesini şimdi görmeye gideceğiz. Sadece bir fikriniz olsun diye çekiyorum bu videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.